Past Perfect Tense'te en başa öznelerimizi getiririz. Tabi şu anda olumlu cümlelerden bahsediyorum. Daha sonraki bölümde ise had artı fiilin üçüncü hali veya ed takısını getiriyoruz. Bunu yaparken şuna dikkat edeceğiz. Fiil düzenli mi düzensiz mi? Düzensiz fiil ise üçüncü halini kullanıyoruz. Eğer düzenli bir fiil ise sonuna ed takısını getiriyoruz. Olumlu cümlelerin sıralanışı bu şekilde arkadaşlar. Özne, had artı fiilin üçüncü hali veya ed takısı. Past Perfect Tense'in olumlu cümlelerine örneklerimiz var. İlk örneğimize bakalım. Sam had already left. Burada özneden hemen sonra had kullandık. Daha sonra fiilin ise düzensiz olduğu için üçüncü halini tercih ettik ve kullandık. Sam had already left. Sam çoktan ayrılmıştı. Mıştı, mişti şeklinde tercüme edebiliyoruz. Already sözcüğü çoktan, zaten anlamlarındadır. Eğer past perfect tense ile kullanıyorsanız had'den hemen sonra kullanacaksınız. By the time Anne got there, Anne geldiğinde, oraya geldiğinde Sam çoktan ayrılmıştı. İkinci örneğimize bakalım. When Jack had finished his lunch. Jack öğlen yemeğini bitirdiğinde he sat down to watch a film. Film izlemek için oturdu. İlk cümlemiz past perfect tense'tedir ve had artı fiilin ed takısı almış halini görüyoruz. Fiilimiz düzenli bir fiil olduğu için sonuna ed takısı aldı. İkinci cümlemiz ise past simple yani geçmiş zamandadır. Burada da ikinci halini kullandık. I went on a trip round America after I had finished the report. Raporu bitirdikten sonra I went on a trip round America. Amerika taraflarında bir yolculuğa, bir seyahate çıktım. Aşağıdaki cümle past perfect tense'tir. Yine had artı ed takısı almış düzenli bir fiil var. Had sözcüğünü kısaltmamız mümkündür. İstersek I'd, he'd, she'd diyerek başlayabiliyoruz cümlelerimizi ve bu durumda had bir kesme işareti ve d halinde kendini gösterir. Yine devamında fiilin üçüncü hali veya ed takısı almış halini kullanıyoruz.
Past Perfect Tense'te olumsuz bir cümle kurarken yine en başa öznelerimizi getiriyoruz. Özneden hemen sonraki bölümde hadn't veya uzun hali olan had not gelir. Fiil yine üçüncü halde veya ed takısındadır. Düzensiz bir fiil ise üçüncü halini kullanıyoruz. Düzenli bir fiil ise ed takısı ekliyoruz. Past Perfect Tense'te olumsuz cümleler için örneklerimiz hazır. İlk cümlemiz The thief could walk right into the house. Hırsız tam da evin içine kadar yürüyebildi. Yürüyerek girebildi. Because buradan sonraki bölüm past perfect tense'tir. You had not locked the door. Çünkü sen kapıyı kilitlememiştin. Evet, bu bölümde olumsuz cümle kullandık. Olumsuz olmasına rağmen fiillerin sonuna ed takısı veya üçüncü hali getiriyoruz. Başka bir örneğe geçiyoruz. We ate at a restaurant last night. Geçen gece bir restoranda yemek yedik. Because buradan sonrası yine past perfect tense'te olumsuz cümledir. I had not, hemen işaretleyelim. I had not bought anything for dinner. Çünkü akşam yemeği için hiçbir şey satın almamıştım. Burada buy fiili olduğu için, düzensiz bir fiil olduğu için de üçüncü halini kullandık. Son cümlemiz, ilk bölüm bu defa past perfect tense'te. He hadn't left when I arrived. Ben geldiğimde o ayrılmamıştı. Geldik soru cümlelerine. Soru cümlelerini yaparken öznenin hemen önünde had yardımcı fiilini kullanıyoruz. Fakat eğer sorumuzda WH questions dediğimiz what, where, when, why, how gibi soru kelimelerinden birisi varsa bunları en başa taşıyoruz. Şu şekilde işaretleyelim. Daha sonra had ve özne şeklinde sıralamamıza devam ediyoruz. Fiile geldiğimizde ise fiil yine ya üçüncü haldedir ya da ed takısı almış haldedir. Düzensiz bir fiil ise üçüncü hal, düzenli bir fiil ise sonunda ed takısını ilave ediyoruz. Soru örneklerimiz hazır. İlk cümlemizde had yardımcı fiilini en başta görmekteyiz. Daha sonra gelen fiil ise düzenli bir fiil olduğu için ed takısı aldı. Son harfi e olanlarda hatırlarsanız sadece d harfi ekleniyordu. Biz burada bunu uyguladık. Soruyu baştan sona kadar okuyalım. Had he lived in Ankara before he moved to London? Londra'ya taşınmadan önce Ankara'da yaşamış mıydı? Veya Ankara'da mı yaşamıştı?
İlk cümlemiz, yani before sözcüğüne kadar olan cümlemiz past perfect tense içeriyor. Devamındaki cümlede geçmiş zamanı görmekteyiz. İkinci örneğimize bakıyoruz. How often, ne kadar sık. Bu bölüm bir WH question ifadesidir. Devamında past perfect tense'in yardımcı fiili olan had sözcüğünü görüyoruz. Fiilimiz ring fiili, çalmak anlamındaki fiil. Bu fiilimiz de üçüncü haliyle karşımıza çıktı. Rung olarak. Soruyu baştan sona kadar okuyorum. How often had you rung the bell before he answered the door? Before'dan sonrası yine geçmiş zaman. Biz öncesini çözüyoruz ilk etapta. Kaç defa zili çalmıştın? Şimdi bir bütün olarak okuyalım. O kapıya yanıt vermeden önce zili kaç defa çalmıştın? Veya o kapıyı açmadan önce zili kaç defa çalmıştın? Yorum kattık ikinci çevirimizde. Geçelim diğer örneğimize. Burada da WH question'la başladı sorumuz. Why sözcüğü ile. Fakat devamında had yardımcı fiilini sıralamaya uygun bir şekilde gördüm. Fiilimizi bulalım. Evet, bu cümlemizdeki fiilimiz have. Have fiili dinner ile bir araya geldiğinde akşam yemeğini yemek anlamında kullanılıyor. Biz fiilin üçüncü halini kullandığımız için have fiilinin üçüncü hali olan had şeklindeki kullanımı biz dinner'dan önce kullandık. Baştan sona kadar okuyalım. Fakat şuraya kadar olan bölüm, yani before'a kadar olan bölüm past perfect tense'tir. Gerisi ise yine past simple şeklinde kullanılmıştır. Zaten past perfect tense'i en çok past simple ile birlikte görürsünüz. Örneklerimizde de bunu zaten görmektesiniz. Why had they had dinner before they came to the party? Partiye gelmeden önce neden akşam yemeğini yediler? Demek ki partide oldukça doyacaklarmış zaten. Dolayısıyla böyle bir soru sorulmuş. Bu cümleyi şu şekilde de tercüme etmek mümkündür. Onlar partiye gelmeden önce neden akşam yemeklerini yemişlerdi? Bu da doğru bir tercüme olur. Yukarıdaki cümlemizi de how often dediğimizde aslında ne kadar sık diye tercüme etmemiz lazım. Kaç defa diye tercüme ettiğimde de tercümeye biraz yorum katmıştım. Tabii ne kadar sık diye de tercüme etmeniz mümkündür.